Sıdıka ablamızın yanındayız. Çok güzel et döner, tavuk döner, köfteler var. Sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
Tabii, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Bizi tercih ettiğinizde ayrıca teşekkür ediyoruz. Ben Sıdıka Özülker. yirmi beş senedir e, bu yiyecek işin içindeyim. on bir sene kantin çalıştırdım. Kantinden sonra e, burada bizim açık pazar yerinde e, cumartesileri açıyorduk. Hı hı. Okul işi bitince on bir seneden sonra her gün burası küçücüktü. Benim kendi katkılarımla biraz büyütürken, biraz büyütürken e, bu hale getirdik çok şükür. Bugün cumartesi biraz dağınığız, kusura bakmayın.
Yok, dışarıdaki telaşınızı gördük zaten biz, kalabalığı.
Ee, <laughs> evet, evet.
Normaldir yani bu şey.
Bugün bizim haftada bir gün oluyor zaten pazarımız. O yüzden köyden, etraf yakın yerlerden sadece bugün bir gün. Öyle olduğu için biraz kalabalık oluyoruz, dağınık oluyoruz. Tabii müşterimiz bir kat daha fazla oluyor. Bizi de e, herhalde e, şey yapıyorlar, seviyorlar, geliyor, e, tercih ediyorlar, evet.
Seviyorlar, tercih ediyorlar. Evet.
Biraz heyecanlandım da pek alışkın değiliz böyle.
<laughs> Yok, geçer.
<laughs> Ya bizim, şimdi şöyle bizim e, eti aldığımız yer belli. E, öyle marketlerden, yani şimdi markette demeyelim de hayvanın kimin olduğunu bile bilebiliyoruz. Taze hayvan oluyor kesinlikle. E, yeşilliklerimizi dahi kendimiz yetiştiriyoruz bahçede. Annem, babam yetiştiriyor sağ olsun. Yani evinizde, mutfağınızda bir salata nasıl e, temizleniyorsa marullar, ben aynı o şekilde. Yani müşteri benim için hemen para değil. Ya o çoluk çocuklar geldiği zaman kendi çocuğum gibi inanın öyle değer veriyorum. Yani bu bir kesinlikle zaten bütün aile, yani burada çocukların e, yanlarında olmasa bile kesinlikle evlerine paket götürürler.
Sağlıklı yesinler.
Çünkü bana güveniyorlar. Ben de bundan mutlu ol- oluyorum. E, sadece para kazanmak değil, inanın buna inanın yani. Ben severek yapıyorum. yirmi beş senedir
Evet. Servisleri de siz yapıyorsunuz.
yapıyorum.
Değil mi motorla?
Motorum var, ehliyetim var. E, hangimiz boş olursa sağ olsun burada ben arkadaşımdan öğrendim bu işi. Birlikte yürütüyoruz. Hangimiz boş olursa bizim ayrıcalık yok. Kasayı da herkes bakıyor, mutfağa da herkes giriyor. Motorumuzda, siparişimizde herkes götürüyor. Bir tane bayan arkadaşım var. O da Zehra. O da bana çok destek. Hep birlikte güzelce yürütüyoruz. Hem paramız kazanıyoruz, hem millete e, sağlıklı yemekler yediriyoruz.
Evet, bayanlar ağırlıklı o zaman burada.
Kesinlikle öyle. Et döneri e, kendimiz hazırlıyoruz. Tavuğu öyle. Hepsi günlük. Kesinlikle ertesi günü bir şey kalmaz. Geç vakit gelseler zaten müşterilerim biliyorlar. Yoktur şimdi diye geldik ama diye. Bu demektir ki ertesi günü yenisi takılıyor. Yani dönerlerin, köfteler de öyle.
Peki şey merak ediyorum. E, dönerlerin üstünde şu anda soğan ve domates koymuşsunuz.
Evet.
Var mı bir özelliği yani bunu koymanızın amacı?
Ya bunu bazı müşterilerimiz pişiyor burada. Görüntü birinci görüntü. İkincisi özellikle isteyen olursa ki abla bana bunu kesiver diyor. O an çok telaşlı değilsem e, bunu kesip ona ikram edebiliyorum.
Hı hı.
Peki dönerin üstüne domatesin, soğanın o suyu bir lezzet veriyor mu?
Tabii ki veriyor, veriyor. Tabii hem lezzet veriyor hem görüntüde.
Evet.
Tabii ki.
Evet, biz de az önce yedik. Gerçekten de demek ki soğanı çok severim ben de.
Evet.
Demek ki lezzeti ondanmış.
Evet. Evet. Şu şu dibindeki soğan yağı akar. Kuyruk yağı var içerisinde. Ee, soğanları da kıyıyoruz. Dibinde hem yağıyla kavrulmuş oluyor. Bu da çok güzel lezzet veriyor.
Hı hı.
Bu da böyle.
Peki biz bizi doyurduğunuz için, o güzel lezzetleri bize tattırdığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Biz
İşleriniz inşallah daha da büyür.
çok sağ olun.
Tercih daha çok edilirsiniz diyoruz.
İnşallah teşekkür ederiz. İnşallah helaliyle çoluğumuzla çocuğumuzla insanlarımızı mutlu ederek e, az olsun temiz olsun yedirmek nasip etsin. Herkese de afiyet olsun.